Ha, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün pastel boyayla yaprak baskısı yapacağız. İlk önce bir tane yaprağımızı şöyle iki sayfanın arasına koyuyoruz. Ve bir tane pastel boyamı alıyoruz. Ve şöyle yan şekilde olarak bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi izi çıkıyor. Bakın.
Anne benimkini niye çıkmadı?
Şöyle pastel boyayla bastıra bastıra boyuyoruz. Şu tarafı da boyayalım iyice. İşte gördüğünüz gibi yaprak işimiz çıktı. Bundan bir sürü yaprak yapabilirsiniz isterseniz. Bir de üstüne hangi yaprağın ağacı olduğunu da yazabilirsiniz isterseniz. Ama ben yazmayacağım. Şimdi başka bir tane yapalım. Gördüğünüz gibi çok güzel yapraklar oluşuyor. Ayrıca bir de şu içindeki kalıntılar çıkmıyor ya, onları da şöyle boyayabilirsiniz. Son bir tane daha yapıyoruz ve işimiz bitiyor. Siz de böyle yaprak baskısı yapmayı öğrenmiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok güzel yaprak baskılarımız oldu. Şöyle çok güzel yapraklar. Gördüğünüz gibi. Burada kardeşimin. Kardeşim de ilk defa yapıyordu da gösterdim ona da. Haydi şimdilik görüşürüz.